Bu videomuzda H beş P Flashcard ile bilgi kartları oluşturma aracını inceleyeceğiz. Burada bir flashcard örneği görmektesiniz. Flashcard, soru ve yanıtlarla eşleştirilmiş görüntülerin kullanıldığı kartların oluşturulması için kullanılır. Kullanıcı, kart üzerine yazılan soruya doğru yanıtı vermeye çalışır. Giriş yaptıktan sonra editör kısmını açınız. Bu bölümden bularak ya da aramaya yazarak da aratabilirsiniz. Şimdi örnek hazırlayarak incelemeye başlayalım. Title kısmından etkinliğinize bir başlık verebilirsiniz. Task Description kısmına gelip öğrenciye vermek istediğiniz giriş metnini ekleyebilirsiniz. Question bölümüne yazmak istediğiniz soruyu ekleyebilirsiniz. Answer bölümüne sorunuzun cevabını yazabilirsiniz. Kartta olmasını istediğiniz resmi seçmek için Add butonuna tıklayınız. Eklemek istediğiniz resmi seçebilir veya dosyada bölümünden aratarak bulabilirsiniz. Resmi seçtikten sonra Aç'a tıklayarak resim yükleme işlemini bitirebilirsiniz. Yüklenen resimde değişiklik yapmak isterseniz Edit Image kısmını kullanabilirsiniz. İstenen değişiklikleri yaptıktan sonra Save butonuna basarak kaydedebilirsiniz. Eğer resmi tanıtmak için alternatif bir metin isterseniz bu kısmı doldurabilirsiniz. Cevap hakkında ipucu eklemek için Tip'e tıklayıp Tip Text bölümünü doldurabilirsiniz. Yeni kart oluşturmak için sayfanın başına dönüp Add Card butonuna tıklayınız. Question bölümüne yazmak istediğiniz soruyu ekleyebilirsiniz. Answer bölümüne sorunuzun cevabını yazabilirsiniz. Kartta olmasını istediğiniz resmi seçmek için Add butonuna tıklayınız. Eklemek istediğiniz resmi seçebilir veya dosyada bölümünden aratarak bulabilirsiniz. Resmi seçtikten sonra Aç'a tıklayarak resim yükleme işlemini bitirebilirsiniz. Yüklenen resimde değişiklik yapmak isterseniz Edit Image kısmını kullanabilirsiniz. İstenilen değişiklikleri yaptıktan sonra Save butonuna tıklayarak kaydedebilirsiniz. Eğer resmi tanıtmak için alternatif bir metin isterseniz bu kısmı doldurabilirsiniz. Cevap hakkında ipucu eklemek için Tip'e tıklayıp Tip Text bölümünü doldurabilirsiniz. Kullanıcı girdisinin yanıtla tamamen aynı olmasını istiyorsanız bu butonu aktifleştirebilirsiniz.
İlk butona basarak ayarları aktifleştirebilirsiniz. Allow Download ile içeriğin indirilmesine izin verebilirsiniz. Embed Button ile hazırlanan içeriği başka bir platformda çalıştırmak için gerekli olan kodu sağlayabilirsiniz. Copyright Button ile telif hakkını aktifleştirebilirsiniz. Tüm seçenekleri doldurduktan sonra Save butonuna tıklayarak içeriğinizi kaydedebilirsiniz. Etkinliği bu kısımdan deneyebilirsiniz. Kaydedilen etkinliği View sekmesinden görüntüleyebilir, Edit sekmesinden düzenleyebilirsiniz.